Arkadaşlar şimdi Soğuk Savaş dönemindeki bilimsel gelişmelere bakalım. Hatırlayın, Soğuk Savaş dönemindeki diğer gelişmelerden bahsetmiştik. Şimdi bilimden bahsedelim. İki süper güç uzay yarışına girdi. Kim bunlar? Amerika Birleşik Devletleri ile S S C B. bin dokuz yüz elli yedide S S C B uzay aracı Sputnik'i uzaya fırlattı. İlk defa uzaya uydu gönderen S S C B oldu. bin dokuz yüz elli sekizde Amerika durur mu? NASA'yı kurdu arkadaşlar. Uzay bölümünü oluşturdu arkadaşlar. Uzay araştırma birimini oluşturdu. bin dokuz yüz altmış birde Rus kozmonot Yuri Gagarin Vostok bir uzay aracıyla uzaya giden ilk insan oldu. Bu adamı unutmayın. O zaman uzaya ilk insanı gönderen de Rusya. bin dokuz yüz altmış dokuzda Amerikalı astronot Neil Armstrong aya ayak basan ilk insan oldu. Bak, Ruslar uzaya gönderdi, Amerika aya gönderdi. Bazıları diyor ki bunlar yalan, yok böyle bir şey. Bilmiyoruz, fotoğraf çekmişler ve Armstrong'un şu sözü var. Benim için küçük ama insanlık için büyük bir adım attım, değil mi? Böyle büyük bir şeyler öyle. Hatırlıyor musunuz o resmi? Uzaya giden ilk canlı S S C B'nin Sputnik iki füzesiyle, uydusuyla gönderilen Laika adlı köpek oldu. Bunu sorarlar mı? Güncel belki, bilmiyorum. Güncelde sorarlar. Tarihte çok zor. bin dokuz yüz altmışta uzaya ilk kadın astronot olan Valentina Tereshkova Vostok altı e, uzay mekiği ile gönderildi. O zaman ilk kadın Valentina, ilk, er, ilk kişi Yuri Gagarin ama aya ayak basan Neil Armstrong arkadaşlar. Ruslar uzaya, uzayda uzun süre yaşama yöntemlerini geliştirmek için bin dokuz yüz yetmiş birde ilk uzay istasyonunu dünya yörüngesine yerleştirdi. Aa, ilk uzay istasyonunu da dünya yörüngesine yerleştiren Ruslar olmuş. Bayağı iyiymiş o dönemde onlar. İlk kez bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatları canlı televizyon, televizyondan canlı yayınlandı. Tüm dünyaya ulaştırıldı arkadaşlar. İlk kalp nakli, bunlar en önemli olanlar. bin dokuz yüz altmış yedinin iki Aralığında Güney Afrika'nın Cape Town şehrinde Doktor Christian Barnard tarafından yapıldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda ARPANET, internet. ARPANET, ARPANET, internet. Herhalde bir şeyin kısaltılmışı kuruldu. bin dokuz yüz doksan birde A B D'de ticari amaçlı internetin kullanılmasına izin verildi. bin dokuz yüz doksan ikide grafik web tasarımcısı olan Mosaic devreye girdi. Tabi bizde de bin dokuz yüz doksan üçte aynı tarihlerde hemen hemen e, internetin globalleşmesi ODTÜ'de kullanılmaya, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kullanılmaya başlandı. Bilgisayar ve telefon işbirliği büyük bir gelişme sağladı ki bugün bunu anlatıyorsam burada işte bilgisayar, telefon, internet çok etkilidir arkadaşlar. Evet, buraya geçmeyelim.